<clears throat>
Acun bagajda mı?
Evet. Bagajda.
Kaç kişisiniz amına koyayım? <clears throat> Ay ay. Oğlum mükemmel yermiş lan.
Aynen böyle.
Hayır. Heh.
Aradınız mı üstünü falan?
Kuralları örelim.
Bir sıkıntı yok.
Al telefonunu vereyim.
<clears throat> Zincirler mi? Zincir mi dedi o?
Seksi yapmış.
<clears throat> Emotları kaçırmayayım da. <clears throat>
Abi yardımcı olayım.
Abi yardımcı olayım.
Lazım.
Abi yardım lazımdır.
Acun'u bir şey yapsanıza.
Uyandıralım mı?
Karşısına zincirleyin onu da. Bir onu bir onu döveceğim.
Şey ayaklarından tutar.
Kaldır kafadan.
Tuttun.
Hadi. Ağırmış amına koyayım. Tamam, ayaklar bende.
Tamam, ellerini ben zincirlerim.
Ellerim kimde? <clears throat> Konuşamadım.
Nereden kıstırayım bunun neresinden? Ellerinden mi?
Bilmiyorum da çabuk kıstır.
Tamam.
<clears throat> Arkadaşlar emotları takip etmek için şey yapmıyorum.
Telefonunu falan aldınız değil mi?
Hı hı.
Çok chat'e bakamıyorum.
Bir tek telefon vardı zaten üstünde.
Bilginiz olsun. Emotları takip etmem lazım.
Okey.
Bir daha bir arayayım istiyorsan. Ya da seni iyice bir daha bir ara.
Kendisi
Şimdi bekleyin, amonyak alıp geliyorum.
Kızın telefonunu
2, 4, 6 kişiler. Telefonla oynuyor yok. Saç maske sayesinde gözükmüyor. Tamam. Telefonla ayırır. Tam bizlik şu an bir şey yok. Amonyaklı bezi acı koklatır. Kişi yavaşça
Maske.
uyanıyor. Melih. <laughs> Melih.
Dostum şunu çağırabilir misin? Gidene.
Neredeyiz ya?
Biliyor musunuz gençler?
Ah.
Bura benim mahzenim. Hoş geldiniz.
Kimsiniz lan siz?
Kısa süreli Azrail'im diyelim. Boş ver gerisini.
Ne yapmak istiyorsun sen?
Hiç. Sadece sohbet etmek istiyorum.
Sen benimle ne yapmak isterdin mesela?
Evet.
Fetişistan galiba bu.
Melis.
Efendim?
İyiyim.
Hangi Melis?
Ne istiyorsunuz?
Bu Melis mi? Acun.
Saçma sapan hareketler yapma bak.
Diyorsun.
Bırak kızı. Ne derdin var?
Bırakayım mı?
Ne istiyorsun?
No.
Ne istiyorsun söyle.
Bilmem ne isteyeyim. Canım sıkıldı, seni kaçırmak istedim mesela. Ben istediğim şeyleri yapabiliyorum, sen yapabiliyor musun?
Derdin benle mi, Melis'le mi?
Belki ikinizle. Hangisini isterdin?
Derdin ne işte? Ne yaptık sana?
Acun. Kötü bir polissin.
Ha, şu mesele. Yine polis.
Acun. Melis'i seviyor musun? Ya da ne kadar seviyorsun?
Bu seni neden ilgilendirsin ki?
Cevap bile veremiyor, belki de sevmiyor.
Galiba. Melis, ne diyorsun bu konu hakkında? Seni sevmiyor olabilir mi? Ne diye çağırmıştın Acun'u? Özledim diye değil mi? Ne kadar özledin mesela? Ya da özledin mi? Ya da korkudan mı çağırdın? Anlatsanıza biraz birbirinize. Ben dinlemekten çok keyif alıyorum. Elçi çekirdek var mıydı?
Getireyim mi?
Olur vallahi. Çok hoşuma gidiyor şu an.
Eğlenmeye mi getirdin burayı bize?
Biraz. Biraz da ben eğleneyim değil mi?
Ne geçecek eline?
Orası da bana kalsın değil mi Acun?
Eline ne geçecek eline?
Orası da bana kalsın. Orası da bana kalsın.
Eğleniyor gözüküyorsun.
Peki Acun. Ne kadar değer veriyorsun kız arkadaşına?
Bir daha sormayacağım. Konuşmadığın her zaman için.
Diyorum ki şu telefon şifrelerini verseler mi?
Aa, evet. Alayım Acuncuğum.
Ne yapacaksın telefon şifresini?
Ya burada soru sormuyoruz ki. Ver diyoruz, vereceksin.
Bir daha ne yapacaksın dersen telefon numaramı yazacağım. Hem de bacağına. Veriyor musun?
Evet, duyayım.
Çek o bıçağı.
Tamam, duyayım şifreyi.
Alalım.
Altı üstü 4 haneli bir şey be Acun. Hala duyamadım. Biraz batırsam mı?
Çift 47.
Anlamadım, duyamadım.
Çift 47.
Kaç kaç? Çift 47. He bir bakalım telefonuna o zaman.
Geri.
Melis'ciğim sen de söyler misin?
Deneyin bakalım telefonu.
Yok şu an.
Şu an olmaz.
55 31.
Sadece şifreler lazım.
Birazdan deneyeceğim.
Tamam. 47 47 mi?
Aha.
Hı hı.
Tamam.
Melis'ciğim seninkini de alabilir miyim? Hadi bakayım.
55 31.
55 31.
Ne kadar güzel bir şifre.
Bunu da tutun aklınızda. Ama bunlar yanlış çıkarsa ne olacağını biliyorlar mı?
Ya da bir şey diyeyim mi? Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ben iyi niyetli bir insan olarak bunu yapmamaya karar verdim.
Evet. Ne yapalım o zaman?
Gerek yok biliyor musun?
Öyle mi diyorsun?
Yeterince sefiller zaten.
Öyle mi Acun? Sefil misin sen? Acun.
Size göre ne olduğum beni ilgilendirmez.
Acun. Bize göre ne olmak isterdin?
Size göre herhangi bir şey olmak gibi bir derdim yok. Kendim için.
Bana göre mesela sen bir orospu çocuğusun Acun. Orospu çocuğu.
Bu kadar mı kinlisin?
Ben bunu döveyim mi?
Ah! Elim kaydı. Pardon. Orospu çocuğu.
Bilerek yapıyorum.
Özür dilerim. Elim kaydı Acun. İnan bana. Bilerek yapmıyorum.
Acaba biraz da Acun'la mı ilgilensek?
Ben başladım. Peki şimdi Bu durumda Melis ne
Bir tane bez alabilir miyim? Elçi.
Derdiniz neredeyse kızı bırakın.
düşünüyor?
Bez mi?
Evet. Bacağını saralım ölmesin. Değil mi? Ben Melis'i çok seviyorum çünkü iyi bir kız. Senin gibi orospu çocuğuyla ne işi varsa.
Tabii tabii. Mikrop falan kapmasın şimdi.
Evet evet.
Kesmesinler boşuna bacağını.
Gerek yok evet.
Yoksa bu güzelliğe topallık yakışmaz.
Aynen.
Şimdi Melis'e sinirli olmasam ikide bir Melis nasılsın iyi misin diye sorarım ama neyse.
Acun'un üstünden silah çıktı mı?
Valla bakınır da bir şey yoktu.
Aa, neden acaba? Yoksa güvendiğin dağlara kar mı yağdı Acun?
Güvendiğim dağ falan yok benim. Kimseye güvenmem ben. İyi ki de güvenmemişim. Böyle mi devam edecek?
Yo, bu daha başlangıç, bunun ara sıcağı var.
Niye ya?
Ana yemeği var. Tatlısı var.
<laughs> Aa, sopamız var mıydı?
Bakalım.
Hiç kaval kemiğine darbe yedin mi Acun?
Her yerime darbe yedim. Ama keşke böyle kendini korkmak.
Aa,
Korkusu yüzünden yüzünü kapatanlar tarafından değil de önüme çıkıp da atsalar.
çok kalp kırıyorsun Acun.
Sopa geliyor.
Belki tekrardan görüşürüz. Ya da her gün yüz yüze bakıyoruzdur, olamaz mı?
İlla ki bu şehir küçük.
Şehir çok küçük. Senin gibi orospu çocukları da çok fazla sayıda.
Sopayı ver.
Benim gibiliğini bilemem ama orospu çocuğu çok fazla doğru.
Ay.
Attı attı saçı kapalı emotu attı.
Biraz açılabilir miyiz?
Hı hı.
Biraz lütfen ferah olmak istiyorum. Acun. Sana bir şey sormak istiyorum.
Ne istiyorsun?
Mahallelere giren polislerden tanıdığın var mı Acun?
Polislerden tanıdığın var mı? Nasıl bir soru lan?
Arkadaşım falan yani. Var mı?
Teşekkürler Şipapkacığım, okuyacağım. Duyguya hediye etmiş sanırım. Eyvallah, teşekkürler.
Yok mu? Duyamadım.
Senin derdin benle mi?
Dıt, yanlış cevap.
Aa!
Bir daha sormak istiyorum. Var mı?
Vardır.
İsim var mı peki ismi?
Ne yapacaksın?
Dıt, yanlış cevap.
Aa!
Amına kodumu çocuğu. Bir daha sormak istiyorum. İsmi var mı?
İsmi yok.
Ama bu sefer ben sana sormuyorum. Melis sen biliyor musun peki?
Neyi?
Polislerin ismini.
Bilmiyorum.
Acun.
Lan kız vurma bari.
Sağ taraftan mı vurayım, sol taraftan mı?
Kıza vurma bari vicdansız.
İsim istiyorum Acun.
Ne isim vereyim sana?
Hangi tanıdığın polisler vardı?
Bu şehirde yaşıyorsan polislerin ismini biliyorsundur.
Ha, bu şehirdeki polislerdendi genel olarak o zaman. Anladığım kadarıyla. Doğru mu?
Hangi olaydan bahsettiğini bilmiyorum.
Mahallelere girdiniz. Milleti darp ettiniz.
Neyden bahsettiğini bilmiyorum.
Dıt, yanlış cevap. Orospu çocuğu.
Aa!
Çok sanatsal dövmüyor mu?
Muhteşem bir çalışma. Güzel çalışıyor.
Beğendim.
Son kez soruyorum.
Bak. Departmanda bir sürü polis var.
Evet.
Bir sürü operasyona katılıyorlar.
Evet. Sen de katılıyor musun mesela?
Kimin hangi operasyona katıldığının kayıtları bende yok. Nereden bileyim?
Peki. Anladım.
Dur bakayım. Bir benimle gelsene.
Tabii. Orospu çocuğu.
İyi de öyle.
Acun benim de bir patronum var biliyor musun? Çok kızdı bana. Beyefendi rica etsem çıkar mıydınız? Acun.
Ne var?
Bir daha insanları üzme olur mu?
Ben kimseyi üzmüyorum.
Beni çok üzdün Acun. İnsanları çok üzdün.
Ben işimi yapıyorum, işimi. Aksine insanlar beni üzüyor.
Beni çok üzüyorsun Acun. Çok hem de. Çok.
Bıçağı sırtına, diğer bıçağı karnına saplar.
Bırak elçi de işini halletsin. Sadece izle. Hızlı ol.
Karnında ve sırtında bıçak saplı... Ne? Saplanmıştır. Karnına saplı kalmış, tamam. Ah.
Melis.
Efendim.
Seni şimdi uyutacağım. Muhtemelen maksimum UTC 10 dakikaya uyanırsın. Minimum. Duydun beni.
Duydum.
Gördüm gördüm, sıkıntı yok.
Hızlı ol.
Haç çizmeye başladı.
Sırtına at çok yakıştı.
Deli amına koy.
Anahtarını bırakın üstünde.
Eline sağlık lan, sağlam oldu.
Anahtarını bırakın Acun'un. Arabasının anahtarını.
Bu bir dakika bir dakika, Motel 6 10 numaralı oda bunlardan birinin mi?
Bilmiyorum ki.
Bunların telefonları yok artık, haberiniz olsun.
Amına kodum.
Lan Motel 6 10 benim lan.
Hadi bırakın artık. Gidelim. Hadi çıkıyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Az önce anahtar filan diyordun. Uğraşma. Siktir et, yapacağımızı yaptık zaten.
Atayım gitsin mi?
At at, hiçbir şeyini alma.
Motel 6 10 numara bıraktım buraya.
Ben nasıl alacağım ki onu?
Hadi.